Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, şu anda 5 tane komutan birden deneme yapıyor. Ben de şimdi bir hazırlık yaptım. Siz değerli kardeşlerime birazdan bir paylaşım yapacağım. Şu anda 4 tane komutan hazırladım. Tekrardan yine Gandalf, Gimli, Aragorn ve Dwalin. Bir birim sistemi oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bakalım şu an şu 5 raporu bir gördükten sonra hepsi panda mı lan bunun? Speed'i gönderiyor. Mighty Love gönderiyor. Güzel. İyi kötü kombin karışık. Buradan neler konuşuluyor? Abi şu anda herkesin kafası karışık. Açıkçası söylemek gerekirse. Bak bu atlı gönderiyor. Japonlu Koreli. Herkes bir strateji üretmeye çalışıyor. Şimdi çıkan raporlardan sonuçlara bakalım. 5 saniye sonra biri daha vuracak. Vursun o da. O da içeride. 17, 18. Tamam, onlar gelmeden evvel. Evet, şimdi burada raporlar geldi arkadaşlar. Şöyle mesela bu tam 1 vs 1 gibi duruyor. Aynen iyi vs kötü diyelim. Bu karşı tarafı harcamış. Bu arkadaşımız. Oo, çok dolu. Rurs'ta ne yapmış? O da savaş narası ama Taskmaster geçi. Harcamış bu komutanı. Burada bir katliam, bir facia. Şöyle devam edelim. Mighty Love'a bakalım. O da dolu komutanlardan biri. Bak bu da karma bir düzen yapmış. Karşısındakiler ezikmiş gerçi, dur. Şöyle tam bir VS yok mu ya? 6700, 7700. Bak burada bir Kral Aragorn var. Karışık düzende. Muhafızlarla dizilmiş. Skill'lerinde ne verilmiş? Bu R yüksek bunun. Faramir'imiz var. Bir Gandalf'ımız var. Yarım yamalak, çimçakalak yapılmış.
Kim var burada? Bura boş. Şimdi biz de vuracağız ama biz kime vuracağız ki? Defans lazım. Defansını vursalar bakarız. Evet, Speedy'nin raporu geldi. Speedy 8K can çıkartmış. Bak 8K. 4 tane 50 level. Full defans Aragorn yapmış. Komutan atağı çekmiş. Birim atağı çekmiş. Komutan defansı çekmiş. Bilgi kutusu yapmış T4'lerle. Ama karşısındakinin 4K canı var. Çok vuramamış ki. Abi geçide mi vuracaksınız? Ben anlamıyorum ki. Geçide mi vuracağım birader? Şimdi birazdan birimler defansı getirir. Evet, şurada demin atlı gibi koşanlar vardı. Aynen burada. Theoden'imiz var. Hasar odaklı hazırlanmış. 40K hasar çıkartmış. Bu draw olarak nitelendirilen Akgandalf'a bak. Sadece deneme amaçlı. Gene burada bir hasar 25K. Bir de karşıyı görelim. Bu da mor. Burada karışık bir düzen yapılmış. 36 level Akgandalf var. Vallahi açıkçası kimin ne yaptığı belli değil arkadaşlar. İşler biraz karışık. Şöyle bir bakalım bakalım buradakiler ne yapmış. Bu daha itemleri bozmamış bile. Yani güncelleme tabi biraz kabak tadı bıraktı ama insanlarda. Şurada ne varmış başka? Oo, bir Rus'la Demir'in VS'si var. Bak bu arkadaşı tanıyorum. Diğer ekipten. Bak bunların itemleri doludur. Akgandalf var, zehir hasarı yapmış. T4 savaş arabalarını koymuş. 30K hasar çıkartmış. Galli'yi koymuş, defanslamış. Kuğularla direnmiş. Eomer'i koymuş. Kalın zırh yapmış. Ordu hasarına yok, komutan hasarına önem vermiş gene T4'lerle. Çok maliyetli bir sistem dizmiş bu arkadaş. Demir'i merak ediyorum, onunki nasıl? Bu VS'nin sonucu ne? Yani bu VS'nin aslında kaybedeni yok. İkisi de balina. O deyine bak. Ne demiş? Koruma komutanın dizilişi tarafından alınan fiziksel hasar demiş. %10, eksi 10 olarak belirtmiş. Tam miğfer. Kazattum fullenmiş. Büyük plaka takmış. Ortanç Palantir çok iyi. Duvarına bakalım. Abi para böyle bir şey ya. Harbi efsane vs olmuş. Ondan da kapak resmi yaparım.
Balin 30K hasar çıkartmış ama Balin çok verimli değil ya. Gurur miğferi koymuş. Moryan'ın çekicini koymuş. Pullu zırhı koymuş. Bilgi kutusu koymuş. Yalnız hepsinin de özel itemi var arkadaş ya. Bak burada da ilk hamle Obsidian hançeri. Full focus gitmiş bak. Full focus burası. Ne yapacağız? Siege mi vuracağız şimdi? Defans açan yok. Evet, şu aralar herkes Dain'e sarmış durumda. Tüh, bir defans açsalar da biz de bir deneme yapardık ya. Bizim komutan dizilimini de hazırladım. Karma biraz. Dvalin'e savaşın arası verdik. Buradan Gimli'ye atak çıkarttık. Olduğu kadar tabi. Yalnız Aragorn'a biraz yüklendim. Tabi iş yapacak mı bilmiyorum. Gandalf'ı da defansladık ama fokusu az. Odağı da yükseltmemiz lazım diye düşünüyorum aynı zamanda. Bu kim? İstemegogos. 28 saniye sonra geçiyor karşıya. Defans açsalar da vururduk. Neyse şu gelen hasarı karşılayabiliriz. Evet, birileri defans açtı. Önce şu isteme Gogos'u karşılayak. Sonra da karşıya bir saldırı yapak. Hem denemiş oluruz. Hı. Geri gelmez defansı açarız. Bir de karşıya vururuz. Valla güncelleme zor arkadaşlar. Ama çözeceğiz bir şekilde. 5, 4, 3, 2, 1. Evet, şimdi hasarı ben alacağım.
Bir bakalım ne olmuş ne bitmiş. Kapatalım. Evet, İstem Gogos. Bakalım sağlamlık derecesi neymiş? Dain, Theoden, Gandalf ve Dwalin. Şimdi biz savaş narasıyla Dwalin'le yaklaşık 66K vurmuşuz. Gimli saldırı olarak 70K hasar çıkartmış. Oo. Kral Aragorn burada güzel bir hasar çıkartmış. Ama tabii karşıyı görmek lazım. Gandalf da direnmiş. Şimdi Dain'i bir görelim. O da aynı zamanda keskin hançer dizilimi yapmış. Theoden'le de keskin hançer dizilimi yapmış. Gandalf da keskin hançer dizilimi yapmış. Bu güzel bir vs diye düşünüyorum. Şimdi bunları doldurabileceğiz mi? Var mı yeteri kadar ordumuz? Var olduğunu düşünüyorum. Hemen şuradan takviyesini hızlandıralım. Nasıl olsa bu elmasları yarın bir gün bitireceğiz. Bas bas gitsin. Evet, buraya yeni geldik. Hemen ihtiyacımız olanları basalım. Daha açılmamış. Bir tane iz sürücü basayım. Evet, güzel bir rapor aldık. Tabii bunun üzerinden oynayacağız arkadaşlar. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışacağız. Karşı da bizim dengimiz. Gibi gibi diyelim yani. Yani deyin çok kötü değil ama çok da iyi de değil. Ama Gimli'nin 70K hasar çıkartması güzel. Kral Aragorn'un da hasarı iyi. Şimdi takviyemiz gelsin, bir saldırı daha yapalım. Yalnız deminki balinaların savaşı çok çok iyiydi. Bence, bana kalırsa. Şimdi 12 saniye sonra bir saldırı daha çıkartacağız. 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Gandalf ama gerekeni yapmış. Hasar neredeyse çok az. Mesela bunun yerine, balta atıcının yerine bir defans birimi daha koysam daha farklı olur mu acaba? Bence güzel.
Evet, bir dakika sonra bir hasar daha çıkaracağız. Eğer verim alırsak bunların üzerinden gidebiliriz. İnşallah yarım orduya falan vurmak. Oynayacak bir görev de kalmadı. Görevleri de yaptık, bitirdik. Bir defa demiş komutan nadirliği geliştir. Vallahi savaş kazanamıyoruz yeğenim. Sen diyorsun da öyle. Arkamızdan başka bir Rus daha geliyor. Bu rapor da iyi olursa belki bir verim alırız. Of. İşte komutan var, komutan var. Pipo'ya vurdum. Paramparça oldum. 131K vurmuş Dain. Aman yarabbi. Bunu da paylaşmam lazım. Hemen analiz yapalım. Böyle bir hasar yok ya. Abi bu oyunda demek ki Dain şart. Gandalf'a defans çekmiş. 100K Galadriel vurmuş. 131K vurmuş. Dain. Parçalamış beni. Neyse bakalım, çözmeye çalışacağız. Şu an için kötü değil. Bence. İyi de değil ama. Mantık üretiyoruz. İyi sonuç da arıyoruz. Kötü sonuç da arıyoruz. Bunların üzerinden analiz yapmaya devam edeceğiz. Sizlere de paylaşıyorum aynı zamanda. Umarım sizlerin de faydasını, sizler de faydasını görüyorsunuzdur. Belki oyun bir güncelleme de yapar. Belki bir yenileme, bir yapılanma yapar. Belki bir şeyler düzelir, bilemeyiz. Onu da zaman gösterir. Takipte kalın. Görüşmek üzere.